Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sarma yapacağız, yani lokum tarzı lokum yapacağız. Portakal suyumuzu sıktık, şekeri de ekledik. Ocağa aldık, onu ocağa iyice kaynatacağız. Sert bir kıvama gelecek. O kıvamı bulduktan sonra indireceğiz onu, bir tepsiye alacağız. Arkadaşlar bu videonun tarifini sizlerle net bir şekilde alt kısımda açıklamada yazacağım. Biraz benimki cıvık oldu. Siz de sıkıntı yaşamayın diye tam tarifini yazacağım sizlere. Siz de benim gibi uğraşmayın. Biraz cıvık oldu. Videomuzun başında ve sonunda görüyorsunuz. Cıvık olduğu için biraz sarması da zor oluyor. Zor olduğu için de hoş bir şey değil zaten, biliyorsunuz. Daha sert olursa tabii ki de sarılması daha iyi olacak ve kestiğinizde harika bir görünüm olacak. Onun için tarifini alt kısımda yazacağım sizlere. Siz de ona göre yaparsanız, hazırlarsanız daha iyi olur. Şerbeti, portakal suyumuz kaynadı. Lokum suyumuz yani diyelim. Öyle bir kaba aldık. Sizde tepsi varsa ona göre fazla kalın olacak şekilde değil de orta kıvamda, yani bir santim iki santimlik olursa yeterli. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve like atmayı lütfen unutmayın. Dolaba koyduk ve çıkardık. Gördüğünüz gibi çok ince yaptık. Onun için biraz yırtılmalar oldu çıkartırken onu. Üstüne de böyle bir renkli şanti süreceğiz. Bu şekilde dürüm sardık ve kesiyoruz.
Abi nerede bu insanlar ya?
Bu şekilde dilimledik mi lokumumuzu yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.